Yunus Emre rahmetullahi aleyh şeyhinin dergahında odun lazım oluyor. Ormana odun toplamaya giderken arkadaşları bakıyorlar ki ormanda en güzel odunları, dalları toplamaya çalışıyor ve dümdüz olanları toplamaya çalışıyor. Ona diyorlar ki sen neden bunu yapıyorsun? Bir sürü burada odunlar var. Al topla hepsini hemen götürelim. Diyor ki bu dergaha bırakın eğri adam, eğri odun dahi yakışmaz. Ben bu dergaha eğri odun götürmem diyor. Çünkü bu dergah Allahu Zülcelal'in yolunu temsil ediyor. Oraya benim götürdüğüm her şey beni de aynı zamanda yansıtacaktır demek istiyor. Benim orada yaptığım her hizmet benim ne olduğumu, benim kimliğimi oluşturacak. Demek ki biz hepimiz bu yolda, Allahu Zülcelal'in yolunda, onun yolundaki mukaddesatları ne kadar seviyorsak, ne kadar değer veriyorsak, ne kadar özenerek ona bakım yapıyorsak biz oyuz. Ya eğriyiz ya doğruyuz. Onun seçtiği odunlar değildi, o kendisini seçiyordu aslında. O kendisini sürekli bir işlemden geçiriyordu. Yunus Emre'nin yaptığı buydu. Hayatı boyunca yaptığı her işlerde bir hikmetle yapardı. Hep en güzelini yapmaya, Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmak için kaybettiği şeyleri bulmaya çalışırdı. Kaybettiği hikmetleri bulmaya çalışırdı. O hikmetler ki müminin yetiğidir. Onun yaptığı da bizim için böyle bir derstir.